Şiir biter.
Bu şiir Efecan, Dilgeç Başkan, Diloş ve sevdiğim abine armağan olsun.
Yollar biter. Yıllar biter. Aşklar biter. Hayat. Boş ver çocuk, boş ver. Sen hep böyle insan kal. Vedalar ancak güzel yürekleri acıtır. Eğer yollar bir gün birleşecekse, kısmetinde varsa birleşir. Dünya çok küçük çocuk.
Söyle be dostum, suçlu ben miydim? Öyle çok yandı ki yüreğim, sanki dünyadaki bütün suçları ben işledim. Oysa ki tek suçum sadece sevmekti. Çok sevmiştim be dostum, çok. Ben insan deyip sevdim, değer verdim. Sevdim dedim, güvendim. Zalimmiş, hainmiş, kıymet bilmezmiş bilemedim. Kendimden geçtim, canımdan vazgeçtim. Kör olmuştu gözlerim, duymuyordu kulağım. Çok sevmiştim, kıymet bilmeyeni çok değer verdim be dostum. Suçlu ben miydim, hata bende miydi bilemedim. Tuttum elleri, sırtımdan vurdu göremedim. Çok sevdiysem, değer verdiysem, gecemi gündüzümü heba ettiysem, onun için canımdan vazgeçtimse, hayatımı onun ayakları altına serdimse, sorgusuz sualsiz inanıp güvendimse, sevdiğim için insanlığını unuttuysa, sevmeyi bilmemiş sevgimi başka kollarda harcadıysa, suçlu ben miyim dostum? Ben miyim söyle Allah aşkına?
Çavê min rêka te dama ne tu hat ne min rêdî, ne tu hat ne min rêdî, can ne min rêdî.
Paramparça oldu be yüreğim. Dostum, umutlarım, hayallerimi yaktı yıktı, mahvetti. Ben sabahı olmayan karanlık gecelerde yalnız bıraktı.
Halimi görmedi onun için. Yandım aldırış bile etmedi. Sadece yüzüme gülerek sırtımdan vurmayı bildi. O beni sevmedi değil ona. Olan aşkımı harcamayı seçti. Başka kollarda harcadı ona. Verdiğim aşkı sevgi. O sadece bir yalanmış. Gönlümde kendimi inandırdım. O sadece bir hayalmiş. Kalbimde kendimi kaptırdım. O sadece boş bir zamanmış. Ömrümden boşa harcadım. Ama ben bunu bilemedim. Dostum bilemedim. Seni seviyorum yalanlarına aldandım. İki tatlı söze kandım. Kalbimi verdim ellerine. Ömrümü onun yollarında paspas ettim. Ben onu saf ve temiz duygularımla sevdim. Nerede bilebilirdim ki ona verdiğim kalbi yerlere atacağını? Nerede bilirdim beni başka kollarda altan? Suçlu ben miydim dostum? Ben miydim? Söyle dostum.
Ji deryaya dostu yara teniz u derdi xwemane, teniz u derdi xwemane, can teni emane. Ji deryaya dostu yara teniz u derdi xwemane, can teni emane.
Bu şiir Memozin odasındaki herkese armağan olsun.
Teniz u derdi xwemane, can teni emane.